Herkese merhabalar. Doktor Yaşar Başağa ben. Üroloji ve androloji uzmanıyım. Bildiğiniz gibi erektil disfonksiyon bölümümüzde devam ediyoruz. Ne yaptık bugüne kadar? Nedir bölümümüzü çektik. Erektil disfonksiyona giriş yaptık. Tanımını yaptık ve biraz ereksiyondan bahsettik. Şimdi sırada erektil disfonksiyonun patofizyolojisi, yani neden oluştuğu, sebepleri ve sınıflandırması var. Bu bölümde girişte sizlere erektil disfonksiyonu, yani sertleşme bozukluğunun neden önemli olduğundan bahsedeceğim. Daha sonra risk faktörlerinden bahsedeceğim. Neden erektil disfonksiyon olduğundan konuşacağız. Daha sonra da yavaş yavaş sınıflandırılması ve tiplerine gireceğim. Sınıflandırma çok fazla, tipleri çok geniş konu. Bunu birkaç videoda çekmek istiyorum. Bir videoda çekerek sizleri çok da sıkmak istemiyorum. Haydi gelin birlikte erektil disfonksiyonun sebeplerine ve sınıflandırmasına birlikte bakalım. Erektil disfonksiyon neden önemli? Şunun için önemli. Biliyoruz ki biz artık toplum giderek yaşlanıyor ve bununla birlikte erektil disfonksiyon sıklığının da arttığını görüyoruz. Yaş erektil disfonksiyon için, sertleşme bozukluğu için en önemli risk faktörlerinden birisi. Birden fazla insidans, yani ne kadar sıklıkla görüldüğüyle ilgili çalışma var ama son dönemlerde yapılan üroloji ana kaynaklarında da bahsedilen bir oran var. Nedir bu oranlar? Öncelikle 40 yaş aslında bir cut-off gibi, yani bir limit gibi. 40 yaşından sonra sertleşme bozukluğu daha sık görülmeye başlanıyor. 40-50 yaş arasında %12, 50-60 yaş arasında %29, 60-70 yaş arasında da %46 görülüyor. Daha sonra tabii 70 yaşı geçtikten sonra %70'lere varan oranlar bildiriliyor. Bu oranlar değişebilir elbette ama kabaca erektil disfonksiyonun bu kadar sık görülmesi erektil disfonksiyonu çok önemli bir hastalık haline getiriyor. İkinci konu kişilerin sosyal hayatını ve psikolojisini çok yakından ilgilendiriyor olması ve aile hayatını çok yakından ilgilendiriyor olması. Aslında sadece erkeğin hastalığı değil, bakıldığı zaman çiftlerin, partnerlerin birlikte hastalığı olarak kabul etmesi de erektil disfonksiyonu çok önemli bir yere getiriyor. Ve üçüncü ve bence en önemli konu da şudur ki erektil disfonksiyon özellikle 40 yaş üstü erkeklerde, 50 yaş üstü erkeklerde her ne kadar bir hastalık gibi kabul etsek de bir semptomdur, belirtidir aslında. Kılavuzlar da bunu yazar, üroloji kılavuzları da bunu yazar. Erektil disfonksiyon aslında başka hastalıkların çok önemli bir belirtisi olabilir. Biz sertleşme bozukluğu tanısıyla gelen hastalarda şeker hastalığı tanısı koyabiliriz, kalp hastalığı tanısı koyabiliriz. Bu tarz yönlendirmeler yapabiliriz. Bu nedenle de erektil disfonksiyon, sertleşme bozukluğu çok önemlidir ve üzerine gidip incelenmesi gereken bir hastalıktır. Şimdi erektil disfonksiyon bu kadar önemli bir hastalıkken gelin birlikte risk faktörlerine bakalım. Risk faktörleri dediğimiz zaman çok uzunca bir listeyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu listede neler var? Baştan sona inceleyecek olursak birincisi oksidatif stres var. Yani hücreler üzerinde toksik etkiler erektil disfonksiyon gelişimi açısından çok önemli.
İkincisi kronik hastalıklar var. Bu hastalıkları ben ilerleyen bölümlerde belki bir belki iki video sonra çok detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Her hastalıkta nasıl erektil disfonksiyon oluşuyor ya da sertleşme bozukluğu ile gelen hastalardan nelere bakmalıyız ve neden bakmalıyız kısmını aslında detaylı olarak inceliyor olacağız ama burada böyle kronik hastalıklar ve genel sağlık durumunun önemli olduğundan şöyle bir ucundan bahsetmiş olayım. Tabii ki kalp damar sağlığı üzerinde çok olumsuz etkiye sahip olan sigara. Sigarayı mutlaka erektil disfonksiyon hastalarında önemli risk faktörlerinden birisi ve bunu da hastalarımızda mutlaka erektil disfonksiyon tedavisinde bir sigara bırakılmasını çok önemli bir yere konumlandırıyoruz. Tabii devam edecek olursak vasküler hastalıklar, biraz önce de bahsettim. Kalp ve damar sağlığı, penis sağlığı açısından çok önemli ve biz biliyoruz ki kalp vasküler hastalıklar sertleşme bozukluğu gelişimi açısından çok önemli bir yere sahip. Metabolik ve hormonal hastalıklar da yine erektil disfonksiyon gelişimine neden olabilir. Nedir bu metabolik ve hormonal hastalıklar? Hangi hormon bozuklukları sertleşme bozukluğu yapar? Bunları da detaylı olarak ilerleyen bölümlerde inceliyor olacağız. Ve tabii ki ilaç kullanımı. Aslında bazı hastalıklar kendisi sertleşme bozukluğu yaparken bazı hastalıklarda da hem kullanılan ilaçlar hem de hastalığın kendisi sertleşme bozukluğu yapıyor. Mesela bunlara en iyi örneklerden birisi hipertansiyondur. Hipertansiyonun kendisi sertleşme bozukluğu yapabilirken bunun yanı sıra hipertansiyonda kullanılan ilaçların birçoğu da sertleşme bozukluğuna sebep olabiliyor. Tabii ki bazı psikiyatrik, psikolojik hastalıklar, madde kullanımları, bazı sosyokültürel durumlar sertleşme bozukluğuna yol açabilir. Ve listenin en sonunda da kronik alkol kullanımını sertleşme bozukluğu için önemli bir risk faktörü olarak anmamız gerekiyor. Ortada bir psikolojik sebepleri görüyorsunuz. Etrafında sistemik hastalıklar, bazı hastalıklar, ilaçlar ve birden fazla sebepler var. Nedir bunlar? Atar damarla ilgili risk faktörleri, arteriyel hastalıklar, kavernozal hastalıklar dediğimiz penisin korpus cavernosumları dediğimiz o sertleşen yapılarla ilgili hastalıklar sebep olabilir. Bazı nörolojik durumlar sertleşme bozukluğuna yol açabilir. Bazı hormonal durumlar dediğim gibi hem testisten salgılanan hem üst taraftan tiroidden ve beyinden bazı salgılanan hormonların biz önemli olduğunu biliyoruz ve bazı ilaçların da burada risk faktörü oluşturabileceğini biz biliyoruz. Ama bu tabloda dikkat etmemiz gereken çok önemli bir şey var. Bu tabloda önemli olan bir şey var. Psikolojik faktörler aslında bir kesişim kümesi gibi. Neden bunu kesişim kümesinin ortasına alıyoruz? Şunun için kesişim kümesinin ortasına alıyoruz. Psikolojik faktörler, bir kişi birazdan psikojenik sertleşme bozukluğunu, erektil disfonksiyonu daha detaylı anlatıyor olacağım ama psikolojik faktörler bu işin merkezindedir. Yani kişide herhangi bir sebeple sertleşme bozukluğu gelişir. Bu durum kişinin sosyokültürel hayatını ve psikolojisini çok olumsuz etkiler. Bundan dolayı da biz psikojenik erektil disfonksiyonu aslında hastalarda çok daha sık görürüz. Yani bir yerde hastamızı kısır döngüye sokar. Kişi atıyorum şeker hastalığı vardır, sertleşme bozukluğu gelişir. Aslında bu hafif orta sertleşme bozukluğu bir semptomdur ama bu performans kaygısı ve yaşanılan olumsuz cinsel deneyimler kişiyi öyle bir noktaya getirir ki yaşadığı kaygılar ve psikolojik problemler sertleşme bozukluğunun daha derinleşmesine ve hastanın çok daha kötü hissetmesine sebep olur. O yüzden bu psikolojik problemleri kırmak, kısır döngüyü kırmak açısından tedavide çok önemli bir yere sahiptir. O yüzden biz şimdi erektil disfonksiyon sınıflandırmasına bakacak olursak temel olarak iki gruba ayırıyoruz. Bir organik sebepler, diğeri de psikojenik sebepler olarak ikiye ayırıyoruz. Organik sebeplere yakından bakacak olursak neler var? Vaskülojenik erektil disfonksiyon dediğimiz bir antite, yani bir grup var. Vaskülojenik grupta bu atar damarla ilgili problemler olabilir, toplar damarla ilgili problemler olabilir veyahut da corpus cavernosum dediğimiz kavernozal yapılarla ilgili problemler olabilir. Bir de bunların her birinden biraz olabilen karışık mix tip dediğimiz bir vaskülojenik durum olabilir. Bazı anatomik problemler olabilir. Daha sonra bahsedeceğim Peyronie hastalığı gibi yapısal bozukluklar gibi nörojenik bozukluklar buna yol açıyor olabilir. Endokrinolojik hastalıklar olabilir ve ilaca bağlı erektil disfonksiyon olabilir. Diğer grupta ise psikojenik erektil disfonksiyondan bahsediyoruz. Psikojenik erektil disfonksiyon derken psikojenik erektil disfonksiyonu da kendi içerisinde iki grupta inceliyoruz. Psikojenik erektil disfonksiyon jeneralize olabilir. Yani genel bir psikolojik tabloya bağlı olabilir. Nedir bunlar? Birincisi kişinin yaşlanmasıyla birlikte genel olarak cinsel isteğinde azalma ve sertleşme bozukluğunun psikolojik olarak gelişmesi durumudur. İkinci, tabii yaşlanma sadece psikojenik erektil disfonksiyon yapmaz. Birçok sebeple erektil disfonksiyona yol açabilir. Bundan da ilerleyen kısımlarda yine yeri geldikçe detaylı olarak bahsediyor olacağım. İkinci grupta ne var? Jeneralize olanlarda kronik hastalıklara bağlı. Atıyorum bir diyabet hastası, bir şeker hastası. Genel durum ve genel sağlığı çok kötü. Bu durum hastada kronik bir strese yol açmış ve buna bağlı da genel o mooddaki bozukluk, genel psikolojideki bozukluk erektil disfonksiyon oluşmasına veyahut da oluşmuş bir erektil disfonksiyonun derinleşmesine yol açıyor olabilir. Bir de tabii duruma bağlı psikolojik durumlar var. Nedir bunlar? Çok sık görürüz. İşte işiniz iyi gitmiyordur. Kötü giden işlerden dolayı sertleşme bozukluğu gelişmiştir. Birinci grup bu. İkincisi partnere bağlı bazı sorunlar olabilir. Partnerinizle anlaşamıyor olabilirsiniz. Eşinizle, partnerinizle anlaşamıyor olabilirsiniz. Dönemsel onunla ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Buna bağlı sertleşme bozukluğu yaşıyor olabilirsiniz. Üçüncüsü de performans anksiyetesi dediğimiz durum. Yani siz aslında belki bir partnerle ilişkiye girdikten sonra bir erken boşalma yaşadınız ve bu sizde bir sonraki ilişkide acaba yine erken mi boşalacağım kaygısı, yani bir performans kaygısıyla sertleşme sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi hastalar bize geldiği zaman işte atıyorum inceleriz, özellikle genç yaş hastalarda bir psikojenik erektil disfonksiyon tanısı koyarız. Hastanın sorduğu cümle şudur: hocam bu kadar stresten Bu kadar derin bir erektil disfonksiyon yaşayabilir miyim? Evet, aslında stres deyip geçtiğimiz durumun birçok önemli etkisi vardır. Peki psikojenik erektil disfonksiyon nasıl oluşur? Aslında iki temel mekanizma vardır. Birincisi, beyinde bazı olumsuz dalgalar oluşur ve bunların sonucunda beyin üzerinden gelen olumsuz sinyaller ereksiyon mekanizmalarını baskılayarak erektil disfonksiyon gelişmesine sebep olur. İkincisi de bir stres yaşadığımız zaman, bir kaygı yaşadığımız zaman vücutta stres hormonları salgılanır. Bu hormonlar benim ilk bölümde size bahsettiğim düz kas hücrelerinin kasılmasına sebep olarak bir sertleşme bozukluğuna yol açıyor olabilir. Tabii ki biz erektil disfonksiyonun nörovasküler, yani hem sinir sistemi hem de damar sistemini ilgilendiren bir hastalık olduğunu unutmamamız ve buna yönelik yaklaşımlarda bulunmamız gerekiyor. Peki bugünkü sonumuzun son konusu nörojenik erektil disfonksiyon dediğimiz bir grup var. Yani sinir sistemi ile alakalı bir erektil disfonksiyon grubu var. Nedir bu hastalıklar? Şimdi sinir sisteminin 3 önemli yapısı var. Birincisi, ilk bölümde anlatmıştık ama burada tekrar kısaca bahsedeyim. Beyinden bir uyarı çıkıyor. Omurilikte bu uyarı iletiliyor ve uç sinirlerle penise doğru bir ileti geliyor. Şimdi bu üç basamakta da sorunlar oluşuyor olabilir. Birincisi beyinden kaynaklanan bazı hastalıklar. İşte Parkinson hastalığı, Alzheimer hastalığı, demans hastalığı, beyin tümörleri gibi bazı hastalıklarda biz sertleşme bozukluğunu görüyor olabiliriz. Peki omurilikte neler var? Omuriliğe geldiğimiz zaman omurilikte bizim en sık gördüğümüz bel fıtığı hastaları toplumda çok yaygın olarak görülüyor. Burada eğer sinirlere bir bası varsa, sinir köklerine bir bası varsa biz sertleşme bozukluğuyla karşılaşabiliriz. Yine omurilik yaralanmaları ve travmaları çok önemli bir hastalık, MS sertleşme bozukluğuna yol açabilir. Ama omurilik hastalıklarında şunu da akıldan çıkarmamak gerekiyor. Eğer ki omuriliğin üst kısımlarında, yani bizim göğüs kısmında ve bele çok inmeyen bir yaralanma varsa bizim refleksyojenik ereksiyon dediğimiz dokunmayla gelişen ereksiyon mekanizmaları korunur ve bu hastaların şikayetleri aslında biraz daha az olur. Ama eğer belden bir yaralanma, omurilik yaralanması ve omurilik hastalığı varsa, oralarda bir tümör varsa, bir sinirlere bası varsa daha çok erektil disfonksiyonun, sertleşme bozukluğunun daha derin olduğunu ve bu hastaların daha çok erektil disfonksiyondan müzdarip olduğunu biliriz. Peki son sinirlerde hasarlar olabilir mi? Olabilir. Bunu en çok nerede görüyoruz? Birincisi bizim prostat kanserli ve rektum kanseri dediğimiz kalın bağırsak tümörlü olan hastalarda görüyoruz. Hastalığın kendisi de sertleşme bozukluğu yapabilir. Hastalıklara bağlı uygulanan cerrahiler, ışın tedavileri, kemoterapiler de bu sinirlerde harabiyet yaparak sertleşme bozukluğuna yol açabilir. Yine bu bölgede iki sinirlere zarar veren bazı kronik hastalıklar var. Nedir bunlar? En önemlisi diyabet. Diyabet hastalığı yine sinirlere hasar vererek, diyabet birçok farklı mekanizmayla erektil disfonksiyona yol açar. Yeri geldikçe bunların her birisini konuşacağız ama penise giden sinirlere de zarar vererek sertleşme bozukluklarına yol açabilir. Yine yaşlılıkta bu sinirlerin dejenere olduğunu, bozulduğunu biliyoruz ve bunların zarar görerek sertleşme bozukluğuyla karşı karşıya kalabiliriz. Ve yine bu bölgedeki travmalara bağlı bu sinirler hasar görerek sertleşme bozuklukları oluşabilir.
Bu bölümün şimdilik sonuna geldik. Yine erektil disfonksiyonun sebeplerini konuştuğumuz diğer bölümümüzde devam ediyor olacağız. Belki dediğim gibi bir ya da iki bölümde yetiştirebilirsem bir bölümde, yetiştiremezsem iki bölümde anlatmak istiyorum. Burası çünkü çok önemli. Biz bir hastalığın sebebini bilirsek sonuçlarını ve bu hastalığın nasıl tedavi edilebileceğini çok iyi anlarız. Biraz önce de bahsettim. Hastalarımız her ne kadar sebeplerden emin olurlar ve bunların hayat kalitesini ne kadar bozduklarını iyi anlarlarsa sonuçlar da o kadar iyi oluyor. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Yeni bölümümüzde görüşmek üzere.